Merhaba, Çözüm Avukatlık kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çalışanların en çok merak ettiği konulardan biri olan iki bin yirmi beş yılı kıdem tazminatı hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Kıdem tazminatı nedir? Kimler bu haktan yararlanabilir? Hesaplama nasıl yapılır? Tüm bu soruların yanıtlarını avukatlık tecrübemizle harmanlayarak sizler için anlatıyoruz. Kıdem tazminatı, bir iş yerinde en az bir yıl çalışan işçilere belirli koşullar sağlandığında ödenen yasal bir haktır. İş sözleşmesinin sona ermesi durumunda çalışanın emek ve sadakatine karşılık verilen maddi bir destek olup iki bin yirmi beş yılında da bu hak Türkiye Cumhuriyeti İş Kanunu kapsamında korunmaya devam etmektedir. Kıdem tazminatı alabilmek için dört temel şart şunlardır. En az bir yıl çalışmış olmak, yani işçinin aynı işverenle sürekli çalışması gerekmektedir. Haklı bir nedenle ayrılmak. Bu işverenin kötü niyetli davranışları, sağlık sorunları, emeklilik veya askerlik gibi durumlar olabilir. İş sözleşmesinin feshi. İşveren tarafından haksız şekilde işten çıkarılma iş sözleşmesinin feshi sayılır. Evlenme veya emeklilik. Kadın çalışanlar evlendikten sonra bir yıl içinde işten ayrılırsa, erkek çalışanlar ise emeklilik hakkını kazandıklarında bu haktan yararlanabiliyor. Burada önemli bir durum var ki bu da istifa eden çalışanlar yalnızca haklı fesih nedenleri varsa tazminat alabilir. Aksi takdirde bu haktan yararlanamazlar. Peki kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Kıdem tazminatı brüt ücret üzerinden hesaplanır. Formülü ise şöyledir. Brüt ücret çarpı çalışma yılı çarpı kıdem katsayısıdır. iki bin yirmi beş yılı için kıdem tazminatı tavanı Sosyal Güvenlik Kurumu prime esas kazancın yıllık belirlenen limitiyle güncelleniyor. Örneğin beş yıl çalışan ve brüt ücreti on beş bin Türk lirası olan bir çalışan için on beş bin Türk lirası çarpı beş çarpı yıllık güncel katsayısı bize kıdem tazminat miktarını vermektedir. Tavan ücret aşılırsa devlet tarafından belirlenen maksimum tutar üzerinden ödeme yapılır. Burada bazı dikkat edilmesi gereken hususlar yer almaktadır. Yasal değişiklikler, kıdem tazminatı ile ilgili yeni düzenlemeler, enflasyon farkı, işverenin ödeme gücü göz önüne alınmalıdır. İşyeri iflas etmişse ödemeler işsizlik sigortası fonundan talep edilebilir. Kıdem tazminatı nasıl alınır? Adım adım süreci şu şekilde özetleyebiliriz. Çalışma süreniz ve ücretinizi belgeleyin, iş sözleşmesini resmen sonlandırın tabii. Bunu yaparken ihbar sürelerine uyun, işverene noter aracılığıyla ihtarname gönderin, İşveren ödemeyi reddederse iş mahkemesinde dava açın. Süreç boyunca delillerinizi yani çalışma belgeleri, maaş bordroları gibi evrakları saklayın ve hukuki destek alın. Kıdem tazminatı çalışanların en değerli haklarından biridir. Ancak bu hakkı kullanabilmek için yasal şartları eksiksiz sağlamak ve gerektiğinde hukuki yardım almak şarttır.
Çözüm Avukatlık olarak işçi ve işveren haklarınızı korumak için yanınızdayız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hukuki sorularınız için çözüm avukatlık nokta org üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.